Ne haber arkadaşlar, Toz Yumağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine değişik bir skibidi tuvalet oyunundayız. Bugün Skibi Man iki bin kırk sekiz mi ne? Oyunun mantığını ben de bilmiyorum, ilk defa oynayacağım. Bu arada bu burada evrenler falan da var herhalde. Burada bir sürü tuvalet var ama. Neyse tamam, hadi gidelim. Ana. Ee, ben tuvalet oldum, ne yapacağım? Şunu mu alacağım herhalde? Kendime alacağım. Aa, ikili oldu. Bundan alacağım o zaman. Seni yerim ben. Aa evet, şu şöyle mantıklı abi. Ben bunları... He. Oğlum on altı oldum, büyüdüm. Ben büyük tuvalet oldum. Şu arkamdaki dört olsun. Ha, ben mantığı çözdüm ya. E, bu ne? E, dünyanın en uzun skibidi tuvalet trenini mi yapmaya çalışıyoruz? Bu, ben bunları yer miyim? Ya bu ne? Onları almak istiyordum. Aha. Bir saniye, şunu alma. Yok artık. Abi ne yapacağız? Şu an ben anladım gibi de. Yani bir garipmiş oyun. Garip. Abi şöyle. Dörder saymam mı? İki katı sayma. Oğlum ne oluyor bunu? Aa, ne aldım? Ya yedi benim arkamdakileri. Ya şurada bir yeşil gördüm. Şu on altı olur, ben şimdi altmış dört olacağım. Yanlış hesaplamadıysam. Hayır, onu ben alacağım. Abi git. Şunu ben alacağım ya. Bir git ya. Aha, sprint aldım. Hızlı gidiyorum. Seni yerim. Ha. İşte al işte. Ha, sprint şuradan varmış ki. Vardı ya, vardı ya. Vardı ya. Ee, birinden doğuş diyeyim. Yani Robux'luymuş. Almayacağım. Gel. Ya. Allah. Şunu almam lazım, yoksa adam beni yer. Ha, gitmiş. Şunu acil benim almam lazım. Sprint, sprint. Basamıyor muyum? Neyse aldık yine de. Ya! Ya bir. Ya yeniden doğuşa bastık yanlışlıkla. Bir dur. Ya öf, tam alıyordum ya. Oyun bozan. Tuvalet. Şunları alayım. Ya ben ya şöyle sıfırdan başlıyor ya da oyuncu. Bu ne Mehmet? Bu neymiş? Aha! Dibimde doğdun. Ay çok güzel. Çok güzel verdin. Ya çok işime yaradı ha. Biraz da fazla verseydin. Şu yavaşlık herhalde. Gel buraya, seni yiyeceğim. Yerim oğlum ben seni. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Bu oyunu ben oynayamıyorum. Hadi bu sefer seni alacağım. Aldım. Dördü aldım bir tane daha. Küçük alalım.
Şöyle tak tak tak. Bir tane de yeşil. Aha dur. Şunu ben alacağım oğlum. Bas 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 bas. Hızlı koşma bas. Bas aldım. Üf ya bu da bir şey verdiği de yok. Gel oğlum seni yerim ben. Şimdi ne yapacaksın? Elime düştün. Elime düştün. Adamların ikisini de yedim. Oluyor muymuş? İyi oluyor muymuş? Ee, mavi olacağım yeme. Ya bir dur. Gelme peşimden. Adam peşimde. Koş. Vardiya diyor. Oğlum adam D J'ye dönmüş ya. D J gibi de tuvalet. Hadi. Hmm. Basmak istiyorum, hayır geliyor. Ama sekiz artı mı? Ha, bunları ben nasıl alabilirim? Zıplama yok. Zıplama yok <laughs> ya. Deli olacağım. Ha dur, zıplama geldi. Aha. Aha zıplama. Hayır. Ya bu sprint işine ya. Ben zıplama istiyorum. Allah! Robux'suz bir şey bulamadım. Robux'suz bedava ödül falan yok herhalde bu oyunda. Bas bas bas. Ya niye hızlı koşamıyorum? Bu, bu ne? Bu sallanma dalgası falan. Yok ben bunlarla ilgilenmeyeceğim. Oblik oblik. Oblik. Hayır. Hayır. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor? Bu adamlar nasıl bu kadar gelişmiş? Aa, merhaba kardeşim. Ben seni alayım. Gel grup olalım. sekiz oluyorum. sekiz oldum. Yani oldum evet. Altın tuvalet peşimdeler. Gelme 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 gelme. Vardiya vardiya. Vardiya. Kutu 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 kutu. İki artı çok güzel. Çok işime yaradı. Ara geçişleri. Bu ne oğlum? Dalda skibidi tuvalet niye yetişiyor ya? Şurada bir elma yetişse daha güzel olurdu ya. Daha mutlu olurdum. En azından doyardık yani. Gidip tuvaleti de alacağım. Aldım. Aa ne oldu? Ya yavaşlama hiç bu. Hadi kurtulacaksın. D J gelecek. on altı tuvalet oldu. on altı tuvalet. Adamı yakalamak için koşuyordu on altı tuvalet. on altı tuvalet. Gel bakayım Bulut. Bulut Yusuf. Gel bakalım. Yedim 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 yedim. Yedim. Hepsini öldürme desem. Kaç Robux? Tabii ki vermeyeceğim. Oy bu. Oyunun pahalılığı gelmesene. dört, sekiz, on altı, otuz iki. Hadi bir tane daha. Ma şuradan ya. Ya benim şu altmış dörtte gerçekçi değişik gibi tuvalet oluyor. Şu gibi tuvalet oluyor. Ne olur.
Şu öldüğün şey yeniden doğma şeyi keşke olmasa ya. Çok zamanım kaybı. Gel oğlum seni yerim. Hmm, gel buraya. Ee, tamam. Kış kış. Gelin oğlum. Gelme. Ya son anda büyümek ne demek ya? Ya, ya çekilin bir. Ne var? Bu oyun inşallah kameramanlısı da çıkar ya. Al. O bir insan olsaydı. Ben ne olurdu? Hatta şunu da alalım. Koş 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 oradalar. Koş. Tamam hadi kış kış ben gider. Bu, burada bir saklanmış tuvalet buldum. Hmm, şimdi bir kutu var mı? Gel buraya. Yüzüme Yüzüme su su suyla yani hızlı koşma yapılmaz ki. Yeşil bir gelmeyeceğim oraya. Canım ah görmedi beni. Görmedi beni. Şuradan gideyim bari. Dört daha alayım. Tamam o D J'li adamdan kaçacağız. Onu alan. Sen onu mu alacaksın? Seni yerim ha. Gel buraya. Koş koş koş. Şunu almam lazım. Bundan inşallah sekiz çıkması lazım yani. sekiz çıksın şundan. iki ne? Ya Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya, gel buraya. Gel bu. Tamam gelme istemiyorum, vazgeçtim. Vazgeçtim gelme. Sen gelme hiç, sen hiç gelme. Sen hiç gelme gelme. Ya şuraya kadar gelmişim, insanların oyununu bozmayı çok mu seviyorsun ha? Gittim. Gel sen de. Sen de gel, senin oyununu bozacağım. Ha, bir tane bebeğini aldım. Şimdi seni alacağım. Uçtu. Uçtu. Aha şimdi yakaladım. <laughs> Hadi. Ya, şurada D J'li gezmese şunu alacağım. Ha, dur şuradan geliyor bu. Ben şu aradan girersem tam o çıkma anında. Tamam ben buradan gideyim şimdi sessizce. Sen onu almazsın. Alamazsınız. Gelin oğlum buraya. Yok bir. Adam mı yedi? Ya bir adam beni yemiş. Of çok iyi. Aha. Aha. İşte. Daha garip tuvalet oldum. Çok, dünyanın en garip tuvaleti olabilir. O tamam. Şimdi kaybedersem sinirlenirim artık yani. Aha ikinciyim. Ee, adam dört bin ne o sayı ne? Bu ne? İkili bir şey var. Bu sayı ne? dört bin doksan altıyı nasıl oldun? Gel buraya. Hı, gerçekçi tuvalet. Daha az gerçekçi tuvaletin peşinden giderdi. Tamam sağ ol, teşekkürler, ben şunları alayım. Aha! Pembe gerçekçi tuvalet oldum. Artık beni kimse durduramaz. Çünkü ben pembe gerçekçi tuvaletim. Bas pembe gerçekçi tuvalet. Gel bakalım Bulut Yusuf. Yedim adamı. Adamı çiğ çiğ yerim. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Adam, adamların oyununu bozuyorum resmen. Baksana benim trenime bak. Skibidi tuvalet trenim çok acayip iyi değil mi?
Hayır. Hayır, seni çok istiyordum. Gel buraya, yiyeceğim seni. Aha gel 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 gel, şunu yerim. Şunu hadi. Oo, altın gerçekçi tuvalet mi? Hayır, gelme. Sen gelme, sen gelme. Ay, neden? Geleceğim, seni yiyeceğim bak. Az önce beni niye yiyorsun sen? He? Gel oğlum buraya sen. Ne, ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptın? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.